Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator'da nasıl altında gördüğünüz kaykaydan alınır ve diğer bir tane kaykaydan nasıl alınır size onu öğreteceğim arkadaşlar. Ve yeni gelen Daycare güncellemesini de size tanıtırım. Arkadaşlar, Daycare güncellemesi hemen haritanın başında Daycare diye bir yer var ve burada benim hatta bekleyen petlerim vardı. Claim all yapıyorum. Oradan bize elmaslardır falan, buradan para birimleridir falan, onlardan bize veriyor arkadaşlar ve petlerimizi bize geri veriyor. Koyuyorsunuz buraya petinize, maksimum 10 tane ya da 10 tane de slot artırabilirsiniz Robux'la arkadaşlar. Bunlar Robux'la artırarak falan 6 saat sonra geliyor ve sadece size ödül veriyor. Kullanmadığınız petleri öyle yapabilirsiniz. Mesela ben kullanmadığım petleri oraya koydum. Şimdi arkadaşlar nasıl şey alanına geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl hoverboard alınır? Arkadaşlar ilk önce bizim pets kısmına girdikten sonra master diye bir kısmımız var. Bunu biliyorsunuzdur hepiniz. Şimdi buradan sonra bakmamız gereken yer şu tarafta %32 yazıyor benim. Siz de 9'da yazıyor olabilir, 13'te yazıyor olabilir, bilmem ne de yazıyor olabilir arkadaşlar. Bunun %26 olması lazım. Peki bunlar nasıl mı gelişecek arkadaşlar? Burada bir sürü 3, 10, burada 15 tane şey var arkadaşlar. Bunların hepsini geliştirerek bunu da arttırabilirsiniz. Yani hepsini değil, belki birkaç tanesini de geliştirerek yapabilirsiniz. Mesela ben hiç Fusing Mastery'i geliştirmemişim. Bu bir hala. Ben diğerlerini hep geliştirmişim. Mesela Coin Pies. Bu şöyle para olan şeyler arkadaşlar. Loot Bags, o mesela şu hediye kutusundan bile geliyor. Bu Boost Mastery, şans basma şeyi falan mesela. Present Mastery. Burada hepsinin detayları yazıyor zaten arkadaşlar. Bu hediye şeyi, bu banka şeyleri arkadaşlar. Bu böyle kutulardaki şeyler. Bu sandık, bu elmas, bu ücretsiz hediyeler yukarıdakiler galiba. Bu Dark Matter şeyi arkadaşlar. Bu altın yumurta açma şeyi. Bu converting, bunu tam bilmiyorum. Sonra bu neymiş? Steampunk Hoverboard.
Merak ettim, bakarız. Büyük ihtimalle Steampunk'taki bir hoverboard'u burada %99 yaparak alabiliyoruz galiba. Egg Mastery yumurta açmak normal herhalde. Fusing Mastery fuse'lama arkadaşlar. Enchant Mastery enchant basarak arkadaşlar. Bunları arttırmak çok da kolay değil. Çok fazla da zor değil arkadaşlar. Bunları arttırdık diyelim. Arttırdık. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar sizde herhalde The Void kısmı vardır. Geçmişsinizdir. Yoksa da gelişin arkadaşlar biraz. The Void'e geldik. The Void'e geldikten sonra sağ tarafta Hardcore mod var. Hardcore mod diye bir kapı var. Buradan gireceksiniz. Ama girmeden önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunu nasıl kasabiliriz? Bu şeyleri nasıl artırabiliriz? Ben mesela nerede kastım? Arkadaşım da mesela bana burayı önermişti kasılmam için. Buradan bakayım arkadaşlar. Axolot değil. Limbo değil. Fantasy'nin Heaven Island'dan şey yapmıştık arkadaşlar. Daha başka yerlerde de kasılabilirsiniz. Hell'de de kasılabilirsiniz mesela falan. Öyle kasıla kasıla arttırın ve %26 yapın arkadaşlar. Burada size kapıya geldiğinizde %25 yapmanız gerekiyor yazıyor ama burada arkadaşlar siz mesela ben burada %32'yi tamamlıyorum demek. Burada %25 yazdığında abi ben %25'i tamamladım, hadi geçiyorum değil. %25'i tamamlıyorum demek. Yani tam tamamlanmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan hardcore kapısından gidebiliriz. Hemen gidelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Ben en son herhalde Fantasy World'de şey kasıyormuşum. Herhalde görev için kasıyormuşum büyük ihtimalle. Buradan normalde hemen sizi en başa ışınlayacak. Siz oyunu baştan başlıyorsunuz. Ama diğer normal dünyada kalıyor hesabınız. Burada baştan başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve daha zor bir şekilde. Ama ilk başlar tabii ki kat kat daha kolay olacaktır arkadaşlar. Neden mi size onu söyleyeyim. İlk başlar sizin petleriniz zaten yani bayağı fazla olacaktır. Buraya geldikten sonra mesela hemen şu an bende kasıyor biraz ama petlerim nerede benim? Hemen petlerimi equipleyebilirim arkadaşlar. Buradan equipledim. Bu arada bende bazı base'lerden şeyler var. Buradan kasıla kasıla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi hatırladım. Şimdi buradan gidiyoruz ve şu an size göstereceğim şey arkadaşlar şu hoverboard'un alımı.
Evet, şöyle diğerine göre biraz daha yavaş olsa da ya yani en azından hoverboard arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyoruz. Do you want to enter diyor. Evet diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Ve buraya geldik. Sizin buralarda ya da buralarda bir yerde o pembe kaykaydan olacak arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra size gözüküyor, E'ye mi ne basıyordunuz galiba. Aldıktan sonra da artık normal dünyanıza dönüp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da burada da kullanabilirsiniz Hardcore World'da. Şimdi size benim kullandığım diğer mavi high tech'i göstereceğim arkadaşlar. Bunun yapımı zaten adı üstünde olduğu gibi Tech arkadaşlar. Şimdi biz buradan Tech World'e geliyoruz. Siz Tech World'e ilk girdiğiniz zaman ilk baştan Tech Shop ve Tech City diyebilirim yani. Tech City'den başlayacaksınız. Buradan kasıla kasıla, ben de şu an yüklenmedi arkadaşlar paralar. Buradan kasıla kasıla her bölümü geçe geçe arkadaşlar ilerleyeceksiniz, ilerleyeceksiniz, ilerleyeceksiniz. Burası da değil arkadaşlar. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Ve burası arkadaşlar. Yani ne diyeyim ben size? Glitch arkadaşlar. Evet, glitch. Glitch kısmından hemen yanda sandık var arkadaşlar. Bu kısma giriyorsunuz. Ardından şurada bir yer var. Yine buradan do you want to enter diyor. Giriyorsunuz. Girdikten sonra da arkadaşlar burada ne olabilir? Hiç bu taraflarda bir yerde yine deminki gibi bir kaykayımız, bu kaykayımızın şekli çıkacak arkadaşlar ve onu alacaksınız ve kullanabileceksiniz arkadaşlar. Ve yani böyle arkadaşlar, bu ilk olarak zaten Hardcore World'e girmek için bizim buradaki Pets'in içindeki Mastery'yi zaten arttırmak zor. Bir de onun üstüne buradan gidip kasılıp kasılıp, hadi bak Tech'e kadar belki kolaydır. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Buraya geleli ne kadar oldu zaten bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar Tech'e kadar kolaydır ama Tech'te biraz daha zorlaşıyor gibi. Ya ben mesela şunu kırmak istesem direkt kırıyorum. Ama para kasmak zorlaşıyor bence. Mesela burada hardcore coin'imiz var normal özel. Burada benim 1,8'im varken bu 4,5 istiyor. Mesela ben buna hemen gelsin petlerim, vurduğumda kırabiliyorum. Ama bunların hızlı hızlı şey yapmamız için bir zamanımızı alacak arkadaşlar. Ama yani bence yine de iyidir. Hemen çok güzel veriyor arkadaşlar.
Neyse videomuz burada sona erebilir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz size zorunlu şey yapmıyorum. Bu bilgilerden yararlandınız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.